İstese oğlum çok zor adaş bak böyle ghostlamak.
Yusuf, Yusuf iyi oynuyor musun? Bak onu söyle.
İyi oynamıyorsan chatten ban yersin.
Oo yazıyor. <laughs>
<laughs> Umarım iyi oynuyorsundur.
Öyle bir sıkıntı var.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hmm.
Haydi bakalım. Oyunun mantığını bilmeyen varsa bu oyunun ilk roundları birazcık sakin geçecek.
Hop zombiler geliyor.
<laughs> Aa yirmi
İçimden bir Yusuf ilk defa oynuyor diyor ama.
yirmi sekiz mi?
Arkadaşlar bir şeyler çaldım azıcık ama.
Round two.
Çekil git.
Yusuf böyle kapatman lazım eğilip.
Al işte.
Eyvah, eyvahlar olsun. Yusuf, Yusuf, Yusuf batırdın. Yaktın bizi. Keşke duvarı kırdırsaydım.
Yusuf bir de bu şeylerde duvarı kırdırt, aynen tam onu diyecektim. Bırak kırsın onlara.
Şöyle.
Gel bili bili.
Oğlum benim kapıdan çok gelmiyor. Haksızlık. O da hile açmış.
Kanka bura bende, diğer kapıya bak Yusuf.
Rekor kır bu gazla. Kırarız kırarız.
Kanka bu arada direkt kapı açmalıyız bence.
Evet. Kimde para var?
Ben açtım burayı.
Ben de burayı açtım. Aa sen mi açtın?
Aynen.
Ben de diğer yeri açıyorum o zaman.
Okey, burada rifle var. beş yüz gold.
Al kanka double gold. Oğlum bir şey diyeceğim, hatırlıyor musunuz?
Double gold aldım.
Bu çocuk full şeyle oynuyordu. Pistolle oynuyordu. Bu ilk oyunun verdiği silahla oynuyordu.
Evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Full yer açıyordu.
Kanka her yeri açtırıyordu. Pompalı alacağım ben bu arada direkt. Vallahi bak.
Tam pompalı yerine pompalı yerine açtım ben de.
Tamam.
Açtım ben, gidip alıyorum kanka.
Tamam ben de aldım.
Pompalının yanına bir şey alıyorduk ama adaş neydi o?
Şeyler perklerden tamamlıyoruz kanka.
Kanka bilmiyorum ki. Biz gençler geçen gün birisiyle oynadık. Çocuk yani resmen abi bunu oynamak için gelmiş.
Adam bize oyun öğretti resmen.
Şey çok iyiydi ya. Bana gelen o Call of Duty'nin zombili şeyindeki o silah vardı ya. Tek atan. Onunla bayağı etkiliydi kanka. Chest açmalıyız aslında direkt.
Evet.
Adaşa baksana, bir de diyor ki ben koruyorum diyor.
Amcası.
Nereden koruyorsun lan?
Oğlum koruyorum işte. Manyak herif.
Ba ba vur oğlum.
Yok abi bu oyunun bu oyunun bozuk silahı pompalı, ben eminim.
Tamam duvarları kırdıralım olmadı. Ne bir şeyler alıyorduk kanka. Bir, ama her yere bak çocuk her yeri açıyordu kanka. Hani para birikir birikmez her yeri açıyordu. Siz de öyle olun kanka. Hani ilk başlarda full yer açın.
Aa içimden geldi zombi.
Bir şey değil mi? Gerçekten bu oyunun bozuk silahı pompalı.
Oğuz kanka gel, buradan yer var.
Adaş şimdi bile tek atıyorsun ya. Şu an bile yani.
Evet evet.
Bir şey basmadan tek yiyorlar. Yiyorlar, yiyorlar.
Yeah.
Yine.
<laughs>
Adaşa kanal açın.
Kanka gardını açalım mı?
Olur. Onu ben şey yapayım istersen.
Chest'i bulabilen var mı aranızda?
Chest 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 daha açılmadı kanka. Burada bir yerde olabilir.
Oo korktum ha.
Chest burada burada.
Ora nere adaş? İyi iyi insta kill.
Şu şu girişte direkt. Yani bakayım.
Girişteki mi?
Yo burada değil.
Bu arada zırhlarınızı almayı unutmayın.
Sence var mı problem? Kanka demir alacağım ben direkt. Tamam. Şey diyeceğim. Ee, kanka açsanıza. Adaş baby para birikmiş.
Açacağım kanka bir dakika.
Nereye açayım? Bana söyleyin açayım.
Kanka gördüğünüz her yeri açın.
Bence şuraya aç adaş, gel aşağı.
Her yere.
En aşağıdayım. Gel bak buraya.
doksan dokuz doksan.
Bak burası adaş karşı.
Orası açılıyor mu?
Aha garden var, yedi yüz elli gold.
Hah gardını aç kanka.
Burası şeydi hatta, silahları güçlendirdiğimiz yer aynen.
Evet evet evet. Ultimate Machine.
Hem, bu, hem burada geniş alan.
Alayım mı?
Yani silahınız varsa deneyebilirsiniz.
Yok. Bunu bunu şu an yok. Bunu bir şeyler açınca açıyorduk kanka.
Hmm, olabilir. Perkleri tamamlamamız gerek öyle de.
Yusuf bir şeyler al Yusuf.
Power Station açmamız lazım.
Allah.
Tamam.
Fazla güçlü ya pompalı.
Evet.
Kanka ben...
Aa ya, yanan dayı geliyor.
Aa chest'i buldum. Galeride. Kanka galeride galeride. Sandık galeride.
Yusuf oradan birkaç tane yeri kapatabilirsin. Galeri nere kanka? Bu merkezdeki yer mi?
Kanka burada bak, gördün mü?
Ha bura mı? Okey.
Aha.
Ben açacağım ya direkt.
Tamam.
Oğlum bana da bırakın lan.
Kanka artı üç yüz otuz gold diyor.
Hop hadi bismillah.
Kime veriyor bu? Bunu?
Açtım herkese.
Yok bana gelmiyor.
Salladım zaten.
Hmm.
Kanka blow dart geldi.
O kötü güzel miydi o? Güzeldi.
Vallahi ilk defa kullanıyorum.
O elmas kazma değil mi?
Yok e, demir kürek.
Ha o kötü.
Allah köpek.
Oğlum düşürdü beni.
Adaş. <laughs> Bot alt dire A D D adaş.
Ya kanka yayına bakıyordum ya.
<laughs> Bot alt adaş.
Hiç demiyorlar oyunda en çok kill sende.
Adaş.
<laughs>
Bakayım. Tamam en çok kill sendeyse bir şeyler aç.
Adaş gel apartmanı aç kanka. Yukarıya gel.
Yo, özür dileyin açarım.
Ben bir şey demedim ki.
<laughs>
<laughs>
Gel gel.
Dur geliyorum, dur bir dakika. Alttaydım.
Özür dilerim lütfen.
Kanka şimdi adaş ben bu pompalının yanına ne almalıyım?
Kanka bilmiyorum, çocuk hiçbir şey almıyordu.
Bence zırh.
Ben almayacağım.
Zırh almalıyım bence.
Bence de.
Oğlum korktum ya. Köpek bir anda üstüme atladı. Insta kill.
Oğlum her şeyi ilk başta aldınız ya. Make some insta kill.
Süreli ya zaten bunlar. El sonu gidiyor. Sıkıntı yok.
Şöyle.
Mizaj. Yey. Param yok arkadaşlar, bir yerleri açın bak.
<laughs>
üç yer açtırdınız bana.
Özür dile açacağım. <laughs> Hadi bakayım. <laughs>
Lan. Ah. Bak savaşıyorum ya adeta. Makine gibiyim.
<laughs> Oğuz kanka bak.
Chat yeter yeter chat. <laughs>
Bu alanda kalalım. Bu aşağıdan demir kapıdan gelen herkesi öldürelim buradan.
Aha. Fark etmez.
Bak kırdılar mesela seninkini.
Şöyle. Tamam.
Bu silahın özelliği neymiş ya?
Kafaya vurunca mı kritik vuruyor?
Valla onu hiç bilmiyorum kanka da test etmeye çalışıyorum.
Ney?
Kafaya vurunca mı kritik vuruyor?
E, büyük ihtimal kanka ben kafaya tek atıyorum pompalıyla.
Aynen kanka kafa. Kritik hit.
Tamam.
Gold veriyor artı olarak.
Tamam.
Abi adam shotgun'da kesin kafayı vura vura artı otuz artı otuz kasıyordu ya.
Olabilir. Deneyelim.
Kafaya. on beş on beş veriyor.
Aha! Aa bombi çıktı. Bombi nerede?
Sp e, ses geliyor ama.
Aa burada.
Loading. Nerede?
Burada.
Burada burada. Lan, lan ne vuruyor arkadan?
Abimiz şeyleri var, küçükleri var bunların. Ben koşuyorum kankalar. Beni takip ediyor bu.
Öldü.
Tamam.
Tamam. Bir para kastık he.
İyiydi bence de, bin yedi yüz gold'um olmuş. iki bin yüz de sende var.
iki iki K'sı olanlar falan bir yerleri açabilir mi arkadaşlar? Hani Yusuf, Yusuf sen niye bir yerleri açmıyorsun?
Hadi hadi.
<laughs> Yusuf report abi. Oyuna reportluyorum Yusuf.
Oğuz bu arada kanka aldığım silahla
Şöyle. <laughs>
Adaş adaş adaş.
Tamam.
kafasına vurduğum zaman otuz gold veriyor. Pistol on beş gold veriyor.
Değil mi?
Evet.
Adaş şu power station'ı açar mısın?
Açtı.
Açtım. Sandık neredeydi beybi?
Adam adam.
Galeride miydi?
Galeride. Gidelim mi beraber? Götüreyim mi? Gel gel.
Olur.
Rocket Launch nasıldı?
Kötü kanka o.
Değmez ya. Ay, oyun sonunda güzeldi o.
O aynen. O sıkıştıkta.
Ay double gold.
Kanka bunları ben böyle çekiyorum.
Sen çek çek, sıkıntı yok, ben yandan yandan.
Oğlum lan killerimi çalmayın.
Bu arada çok sağlam para biriktirdim ha.
Evet evet. Hadi açın oğlum power station'ları bir yerlere.
Oo içlerinden geçtik adamların. Adaş hiç durma kanki. Tamam.
Yok kafaya. Oha kanka bunlar çok vurmaya başladı. Armor şart.
İki tane zombi var. Yürüyün abi.
Demir zırhlar neredeydi?
Lan düşüyorum.
Sen kanka altın zırh var burada.
Ben bir sandık açtım.
Demir zırhın diğeri neredeydi üst, üstü?
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kız açmalı mıyım Oğuz?
Onu hatırlayan var mı?
Aa, zombi zapper geldi. Oy, geldi geldi. Asıl silah geldi.
Oğuz Oğuz arkandalar.
Tamam. Çok güzel.
Abi beyler beyler bir de bir dakika yardım edin.
Bu gençler şu an şu an çıkarttığım silah bir tane hani toplu duran zombiler arasından bir tanesine vurunca hepsine birden vuruyor. Bak şöyle göstereyim.
Aha! Düşüyorum. Düştüm, yukarıdayım, yukarıda merdivenin üstünde.
Gösteremedim. Geliyoruz, geliyoruz.
Tamam bir dakika temizleme timi geliyor.
on yedi saniyede gelmeniz lazım kanka bana.
Geliriz. Rahat yetiştik oraya da.
Silah almıştın değil mi?
Aha.
Hop.
Oh, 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 oh. Ben de düşüyordum.
Bir dakika.
Adaş beş saniye.
Adaş iki kalbim kaldı.
Adaş kaç. Oğuz kaç, durma.
Oğlum çok vuruyor bunlar.
Lan öldüm. Kaldırsana, insta kill al. Vurdun hepsine baby.
Kanka insta kill aldım.
Bir kaldırdın.
Adaş kaldır.
Tamam.
Ha, benim demir setin ikincisini bulmam lazım.
Kanka benim direkt demir setleri bulmam lazım.
Kanka İlki neredeydi ki?
Bir, biri burada bak, burada.
Hani?
Gel, görüyor musun ismimi?
Hı hı.
Şurada.
Oh.
Ha gördüm.
Neredeydi oğlum ilki?
Ben aldım. Oğuz gel kanka, nerede biliyor musun? Düştün ha. Gel gel burası.
Değil mi?
Burada.
İlki burada. Diğeri, diğeri neredeydi?
Diğerini hiç hatırlamıyorum.
Diğeri yukarıda bir yerdeydi. Bakayım şurada mıydı?
<clears throat> Bu zırhları almak lazım ya.
Evet evet. Oğuz kanka bekle, buradan geliyorlar.
Oğlum çok vuruyor bunlar ha.
Oğuz Oğuz geldiler.
Arkadaşlar.
Aha Yusuf düştü.
Ghost Yusuf. Ha. Ofiste düşmüş. Ofis neresi ki?
Genç şu an hayatta kalmak evet birazcık zorluyor.
Evet, beni şu an bayağı zorluyor.
Neredesin ki?
Yukarıdayım.
Oha.
Hop geçtim.
Max Ammo. Çok güzel.
Onu almam gerekiyordu.
Rooftop. Rooftop neresi adaş?
Üst katı açtı da Oğuz'u bula şey Oğuz'u diyorum.
Yukarısı işte.
Yusuf'u bulabilen var mı? Ha Yusuf ölmüş.
O Yusuf Yusuf perk yoktu zaten ya. Bir gitme, şey, bir silah gidebilir.
Muhtemeldir ki.
Adaş neredesin?
Kanka bir kapıları kapatsanıza buldunuz.
Demir set, demir set yukarıda bu arada adaş gel.
Ha sen kalktın mı?
Burada demir set. Ben düşmedim ki.
Tamam.
Ölüyordum ya orada.
Değil Yusuf düştü kanka.
Ha tamam. Bak burada Team Machine var kanka. Bu Team Machine'den herkesi kaldırabiliyorduk. Power Switch açmalıyız önce.
Evet, ona para biriktirmek lazım. Oyunun sonunda çok lazım oluyordu.
Baby üç K olmuş kanka. Power Switch falan açsana.
Nerede kanka?
En üst katta.
Geldim.
Oğlum Yusuf kalkamıyor mu? Ha şey, sonu kalkacak.
Ha power şey power switch açtım kanka.
Bir tane zombi kaldı.
Bir yerleri tamir edip mi vursaydık?
Ha.
Hmm, doğru.
Neyse neyse.
Aa Oğuz Iron Helmet chestplate buldum.
Evet evet söyledim.
Aldım.
Buldum buldum ben de buldum.
Tamamdır.
Bak orada güzel şeyler var baby.
Biliyorum kanka, yüksek gold'tu, burada
Mesela
Allah!
takılıyorduk. Adaş gel kanka, arkandayım. Double gold geldi, aldım. Beyler bu el kazandık hadi.
Bak. Tamam.
galeriyi de açmak lazım.
Oraları açarız kanka. Şu şeyi kapatsana Adaş.
Dur şunları öldüreyim.
Arkana dikkat et, sıkışacaksın.
Oh, wow, wow, wow. Yusuf çık önümden.
Adaş kafalarına kafalarına vur kanka.
Öyle yapıyorum zaten.
Ben bunları böyle biriktirmeye çalışıyorum. Şu zombi şeyiyle vuruyorum.
Şu alt arkamdakini vur ya. <laughs>
Vurdum vurdum. Bitti burası, gel aşağı. Yusuf nerede ya?
Ha rahat on dörtteyiz. Burada.
Ha Yusuf buradaymış. Oğuz nerede o zaman?
O da
Ha Oğuz da
Ben de buradayım.
yanında.
buradaymış.
Görüyor musun adaş? Direkt insta take atıyorum baksana.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Benim silah almam lazım. Blow Dart o kadar etkili kalmadı. Ya da perk de alabilirim ya.
Tamam.
Perk almalıyım bence.
Ya ben bu pompalıyı nasıl geliştireceğim?
Açı, açtı mı Power Station'ı? Kanka şurada aşağıda.
Power Station'ı açtım kanka.
Bak burada aşağıda bir yer var adaş buradan.
Dur. Geliyorum.
Bak Ultimate Machine diyor.
İşe yarıyor mu?
Kanka saldırısını falan arttırıyor da. Ne diyor? Ultimate versiyon diyor. Ha yumrukla tıkladım diye oldu.
Geldim.
Abi gold'um yok o kadar.
Kanka silahla gelip düğmeye tıklıyorduk. Ne kadar para aldı benden?
bin beş yüz.
Şu an kanka aynen.
Oğuz Oğuz durma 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 durma. Sakın.
Şu an bayağı güçlendi bu.
Tamam.
Güçlendi mi harbi?
Aha. Bak elimde enişli oldu, gördün mü? Ya saldırı hızı falan artıyor.
Beyler siz koşun, gerisi bende, çok vuruyorum yanıcıyla.
Bir şeyler artıyor. Şu an bu elimdeki silah çok iyi. Allah bu çocuk gene düşmüş. Ulan, ulan Yusuf, ulan Yusuf. Yusuf izlemeye gelmiş Yusuf.
Yusuf ghostlayacağım diye.
Tamam.
Bir tık yardım lazım.
Arkanda merak etme, ben temizledim arkanı.
Tamam.
Allah.
Benim ikinci si- silahımı güçlendirmem gerekiyor ya.
Benim blow dart satmam lazım, bir şey yapmam lazım. Rezalet bir şey kanka, hiçbir işe yaramıyor.
Ben gidip chest açacağım. Chest neredeydi adaş?
Değiştir kanka onu.
Oğuz gel. Ya Adaş gel yanıma. Aşağıdayım.
Kanka e, oyundaki en iyi silahlardan biri var bende. Şu elmas kazma var ya.
Gel.
Ben bir de quick, ben perk alıyorum.
Kanka benim mutlaka değiştirmem lazım.
Quick fire aldım kanka.
İyi iyi güzel.
Tamam ben şu an çok iyiyim ya. Şey olarak. Çok para yok ama.
Dur dur ben açtım ilk önce.
Buralar tamir olmuş.
Eldergun. Lütfen Eldergun. Ya Gold Digger ne ya?
O kötü kanka.
Al ben de açayım.
Neyse biz Blow Dart'tan iyidir herhalde.
Ne en güzel burada gelmesi gerekiyor?
Bence Elder Gun kanka.
<clears throat> Kanka, kanka bir Elder Gun var, bir de Zombie Zapper var. Bu elmas kazma.
Zombie Soccer geldi. Adaş sağ tıkla ona. İkinci ya da üçüncü slotunda aynen.
Ne bu?
Elmas kazma mı?
Dem şey elmas çapa geldi adaşa. Bana altın
Damage
Ha.
kazma geldi.
beş, armor iki yüz elli altı,
Bu arada Lucky Chest başka
Oy.
bonus damage.
yere gitti arkadaşlar.
Tamam.
Oğlum damage'i pompoldan daha yüksek şu an elime gelenin.
Gel gel. Kanka reload hızı da önemli birazcık. Bu arada öldürüyorum artık Blaze'i.
Tamam.
Kanka ikisi de bir buçuk saniye.
Öldürüyorum derken Yusuf öldürmüş bile.
Şuradan ilerleyelim.
Kanka set çok önemli bir de demir set.
Tabi tabi.
Kanka evet o çok önemli.
Nerede iki tane zombi kaldı?
Kanka <laughs> quick fire falan alın ya. Perklerinizi alın.
Quick Fire arıyorum desem inanır mısın?
<laughs> Burada yanımda. Beni görüyorsan.
Yusuf left.
Al işte.
Okey.
Suflet mi attı? Anladım abi. Şöyle. Gel gel baby burada quick fire.
Hmm, bin gold'muş ama. Kanka Blaze sesini duyuyorum ama Blaze nerede bilmiyorum.
Tamam kanka. Burada burada. Oha çok hızlı atıyorum lan. Oğlum bu silahla bu kadar hızlı sıkmak, bir de çok güçlendirdik ya.
Tamam. Aynen aynen.
Efsane olacak. Bakın chat şimdi izleyin. Tek kişilik orada Oğuz Aslan'ı izleyeceksiniz. Lucky Chest burada bu arada.
Ben merdiveni ben merdivene oturdum.
Kanka siz de silahları geliştirin.
Merdivenden gelen alacağım. Tamam bu bir.
Baksana iki vuruyorum.
Abimiz ne bu kadar hızlı geldi onu anlamadım ama.
<laughs> Bunların toplu gelse çok güzel olacak ya.
Kanka şu merdivenden hızlı çıkıyorlar ya, o birazcık zorluyor o kadar.
Oo double gold.
Al kanka. Çok iyi. Tamam izle şimdi olanları.
Oğlum. Lan oğlum. Kanka çok uzaktan vuruyorlar.
Geliyorum.
Kaldır kaldır baby çabuk.
Bekle yetişeceğim. Adaş şunlara shotgun falan yap bir şeyler.
on yedi saniye kanka, silahım, perküm, her şeyim gider. on saniye. Baby gel dur yanımda eğil.
Beybi?
Kanka hepsi beni kovalıyor. Adaş inmem lazım.
yirmi saniye oldu. Tamam çok iyi.
Ben düştüm.
Tamam tamam sıkıntı yok. Toplu duruyorlar kanka. Ben onları yiyeceğim.
Aynen.
İyi izle.
Hepsini öldür kanka, çok iyisin. Tamam ben böyle bildiğin al işte öldüm.
Tamam.
Ay pardon, round bitmiş.
Çok güzel. Ö- ölmedin ölmedin doğdun. Round bitti.
Uh. Kanka en üst kat var ya, en üst kattan hiç inmeyelim ya.
Double gold alacak, alacağım diye öldüm. Ya yok çok spamlıyorlar.
Bence de ya en üst kattan inmeyelim.
En üst kattan hiç inmeyelim.
Kanka spamlıyorlar ya. Benim mermiler bitiyor bu arada. Max ammo lazım. Bir de sandıktan çıkan silahların mermisini de alamıyoruz ya.
Aynen aynen, o kötü oluyor.
Kanka galeriyi açmayalım o zaman şimdilik. Tek taraftan gelsinler.
Yok kanka şu an belki Yusuf gelir, onu bekleyelim.
Yusuf katılabiliyor mu sonradan?
Slash rejoin yazınca gelebiliyor evet. Ben bu ekstra itemların olduğu yerdeki şeyleri kapatıyorum.
Beyler, merdivene bir tık yardım lazım.
Böyle. No.
Geliyorum.
Yanımda hızlı gençler, cebimde adaş.
Tabii tabii. <laughs> Cebimde adaş.
<laughs> Adaş it seni kovalıyor.
Aa camdan geldi, arkanda olsun.
Aa Max ammo. Bekle bekle hemen alma lan.
Anla ki.
<laughs>
Aa double gold. Pikleyin onu.
Çok güzel.
Oğlum pompalıyı bu arada üçüncü slota alın ya. Yakınlaşıyorsun, kafaya vuruyorsun, tek yiyor kanka.
Sniper da öyle bir özelliği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Sniper da alabiliriz aslında.
Güzel güzel. Bu arada ba- bayağı para birikmiş kanka.
Evet.
Ha ben bir şeyler alacağım silahlarıma.
Şimdi galeriyi açmanın vakti geldi kanka.
Bir sonuncuyu vurmasanıza kanka, ben bir şeyler alayım.
Ne alalım?
Hiçbir şeyim yok benim şu an.
Ben bir Lucky Chest deneyeceğim kanka. Hiçbir şey yapamıyorum bu silahla.
Sonuncu beni kovalıyor.
Tamam.
Hadi lütfen ya. Çok bir şey istemiyorum lütfen.
Lan sonuncu öldüreceksin herhalde beni. Da şunu
The Punch.
Donduran mermi mi alsak?
öldürmeyin. Bir ondan
The Puncher geldi
Öldürmüyorum öldürmüyorum.
aldım.
kanka.
Quick Fire alacağım bir de kanka.
Hmm.
Quick fire var zaten bende. Hızlı ateş. Aa, ben de donduran mermi aldım.
Üçüncüye de bir şey almadım.
Kanka siz dondurun, ben yakayım. Direkt bitiririz.
Tamam ö- öldüreyim mi şunu? Öldürüyorum.
Öldür ya onu. Yukarı doğru gelin ama.
Para saklayın kanka biraz orada. Aa dur dur ben şey yapayım. Shotgun'ı güçlendireyim.
Adaş koş yukarıya.
Orada bir yerde Team Machine var kanka, gördünüz mü?
Aynen yukarıda.
Oradan takımı canlandırabiliyoruz.
Evet evet.
Tamam shotgun'ımı da güçlendirdim. beş yüz gold'muş. Aa insta kill. Aldım kanka.
Al kanka. Al al.
Vurun.
Tamam merdivene geçiyorum adaş hemen.
Insta kill bitti.
Allah yukarıda birazcık birikiyorlardı, azalttık hepsini.
Yukarısı tamam ya.
Alt kat sıkıntı, alt katta dikkat edin. Çok fazla slime sesi var. Aa buradalarmış.
Ha aşağıya çok inmeyin bu arada ya. Yukarıyı savunalım.
Ben ben en, en alttayım.
Oğuz'u Oğuz'u almamız gerek ama.
O yanlış kanka. Beraber oynamalıyız.
Okey okey.
O orada.
Double gold geldi. Kanka zombi yok ki.
Çok iyi kanka. Hepsi bende. Bak gel.
Bir tane var lan, ne hepsi sende.
Ya ne bileyim bak arkadalar. Burada burada.
Nerede?
Ateş ettiğim yerde. Geç oraya.
Gözükmüyor oğlum.
Biraz da arkanda var işte.
Allah Allah. Baby Gobu'yla geçti.
Sen ne sen ne tarafa dönsen ama o arkandan geliyorlar.
<laughs> Da da da. Şunların mermisi bitecek ya. Bunlar biraz sıkıntı. Mermileri şeyden yenileyebiliyoruz bu arada kanka. Onu fark ettim.
O şeyden mi?
Dur bakayım şu Team Machine'de var mı bilmiyorum da yok yok bu güçle silah güçlendirdiğimiz bir yer var ya.
Aha. En aşağıdaki.
Orada ama bir daha güçlendirilmez ki ya.
Ben o silahı güçlendirmek istiyorum da nerede bilmiyorum. Ya en aşağıdaki her iş başka yerde var mı?
Yok en aşağıda vardı.
Power switch ne kanka?
Full revive. Aa tamam. Bin, bin, bin liraya kanka mermi de varmış. Bin, bin gold. Bin lira ne ya?
Tamam. Adaş buraya bakman gerek.
Şöyle. Şu blaze'ler çok şeyler, magma küpler çok sinir bozucu.
Oo. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Adaş koş kanka, adaş koş. Oy.
Helal.
Hanginiz o?
Ben hile gibiyim bu. <laughs> Ben de kanka şu, şu silahtan çıkartın bu arada ya.
Hepsi aynı anda ölüyor.
Elmas çapa bozuk biraz.
Oo, arkamda adam varmış.
Aa mermi bitti.
Oğlum bende de elmas çapa var.
Şey elmas kazma pardon.
Bu arada sende de elmas kal şey e, Oğuz'da aynı silahın olsa biter oyun direkt. Net level elli.
Evet. Çok güçlü kanka. Birine vuruyorsun hepsi hasar yiyor. Bir de ben geliştirdim bunu.
Bozuk bozuk.
Hızlı atış da aldım. Normalde tarayan bir şey değil bu.
Kanka acaba chest denesem mi ki ya bir tane?
Kanka ben silahımı güçlendireceğim ya ama aşağıdayım. Biraz yukarıyı savunursanız.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum yanına. Baby teksin ona göre oyna.
Olur olur, çok iyi olur.
Quick fire aldım, geliyorum ben de size doğru.
Pompalıyı güçlendireyim diyorum adaş.
Tamam. Tamam. Evet evet zaten o silahın iyi değil. Ben savunuyorum kanka, takılın siz.
Ne oldu şimdi, bunu güçlendirdim.
Dokundun. Kanka bak üstüne getirme olsun. Hasarı falan bayağı arttı.
Reload'u falan da düştü, çok iyi.
Ee, burada kim var? Adaş selam.
Şuna baksanıza. Oha.
Sadece Oğuz oynasa da olur yani şu an.
Ama biraz fazla güçlendim ben. Yanmayın ama aman.
Allah şimşek Aa, Inferno geldi. Yeni boss.
Nerede?
Hiçbir bilgim yok, dikkatli olun ama. Bunlar niye bu kadar hızlı koşmaya başladı? Hayırdır ya?
Beyler bana bir tık yardım lazım. Alo.
Geldim.
Neredesin?
Adaş sen koş full.
İpteyim.
Kanka şeyde. Heh tamam, önündeyim zaten.
Ölü ödüştüm.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Inferno falan gel.
Kanka çok vuruyor bu.
Bekle.
Baby ben de düşüyorum.
Düşme. Tamam hallettim. İsteyen düşebilir beyler.
Tamam kaçtım kaçtım.
Oğlum ne oluyor? Bir yanmam geçse.
Aa Inferno, Inferno, Inferno yardım. Ateş edin şuna.
Tamam gel.
Adaş bu arada aklında bulunsun, yanarken zıplama.
Niye?
Knockback'tan dolayı olduğun bloğa düşüyorsun.
Ha.
Yana yana baby'yi takip ediyorum.
Tamam oh be.
Tamam.
Uh.
Çok kansermiş la.
Evet evet. Kanka burada kalalım.
Ha yukarı.
Oğuz Oğuz burada kalalım.
Yo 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 mermi bitiyor, yukarı çıkmalıyız.
Kanka sıkıştıracaklar.
Yukarı çıkmalıyız kanka. Mermi yirmi mermi mi ne kaldı?
Arkanda baby.
Arkamdakine bakamam işte. Oğuz koş kanka. Oo Oğuz buraya bak.
Oo! Tamam, oha çok hızlı öldüler la. <laughs>
Beyler.
Evet evet. Aa insta Oğuz dön.
Ah.
Oğuz geri dön. Topla hepsini.
Oğlum bir şey bana vuruyor.
Aa, tek atıyorum. Aa mermi bitti.
Kanka bıçak falan da atabilirsiniz eğiminize güveniyorsanız.
Şöyle.
Yaktım bir tane köpeği arkandan.
Lan oğlum ben şuradan hemen bir mermi alıyorum.
Zombiler azalttıktan sonra kapı kapatmaya geçin abi.
Tamam. Kapı kapatmak ya.
Kanka şu köpekleri bir öldürün. Vallahi şimdi köpek möpek demeyeceğim.
<laughs>
Hayda.
Ya ne rahat bırak. Bak bak.
Kanka bende The Puncher diye bir şey var. Ben önden karşılayayım. Savurma veriyor bayağı adamlara. Ben vurayım şunlara, siz tarayın.
Tamam.
Adaş çık yukarıya.
Ha bunlar toplu olsun yeter ya.
Oh.
<laughs> Gördün mü?
Rahatlama seansı.
<laughs> Tamam bir tane kaldı. Kanka kapıları kapatalım diyecektim.
Aynen hadi başlayın.
Kanka şey ya güçlü kaldı. Bunu bırakmayalım.
Bu yok ederdi bizi harbiden.
Evet.
Adaş üç bin dört yüzüm var. Bir şeyler alabiliyorsan iyi olur.
Rekor kaç? yirmi sekizinci round muydu? otuzuncu round muydu?
Ya yirmi sekiz ya yirmi dokuz.
Kanka ne alabilirim ki?
Bu ne oğlum?
Perk alabilirim.
Adaş birazcık dikkatli ol kanka.
Tamam tamam. Arkamı savunun yeter bana.
Ne alabiliriz? Ne alabiliriz?
Adaş birazcık yakarak destek olurum.
Bir yıldırım yıldırım düşüyor.
Beybi. Tamam.
Adaş sen benim buraya bak. Arkana sakın bakma.
Tamam tamam.
Bakma oraya bakma. Oğuz buraya yardım lazım üst kata. Tamam.
Tamam tamam temizledim. Kanka ne açayım? Galeriyi açayım mı?
Aç kanka oraya, oradan oynayalım yavaştan. Beyler karşıladım birazcık, aşağı yardım lazım.
Tamam.
Beyler bana da yardım lazım.
Dur geliyorum. Geliyorum. Aa speed alayım.
Düşüyorum hatta.
Hız aldım.
Düşüyorum.
Düşmezsin düşmezsin korkma. <laughs> Selam.
Tamam tamam.
Tamam değiştirdim. Şarkı değiştirdim.
Kanka ben hız aldım bu arada. Sardı.
Uh.
Sen nerede? Adaş.
Ee, yavaşlık, hızlı atış ve hız bir almıştın o iyi oynayan adam varken. Tam tekrar öyle yaptım. Hızlı atış aldım. Ee, rakibi işte donduran mermi aldım, bir de hız aldım.
Benim var ya elimdeki baltadan kurtulmam lazım.
Baby speed'i al bu arada burada.
Nerede? Aşağı mı?
Aşağıda.
Ver bulayım. Ah, speed beş yüz on.
Hız işe yarıyor bu arada ya.
Evet.
Kanka aldım.
Keşke hız iki olsa.
Kankalar acaba elimdeki baltadan kurtulsam mı ki ya?
Ay bekleyin.
Kanka ben de...
Kanka gene aynı bak toplanma noktasına gelsenize. elli
Geldim.
Tamam.
beş zombi var çünkü ona göre.
Tamam.
Sandık açtım beyler, şansıma çok güveniyorum.
Kanka toplu olsunlar. Kanka şu şeyden çıkartın ya. Elimdeki şeyden çıkartın.
Beyler geliyorlar.
Ya gene Gold Digger geldi, şaka mısın sen?
O Burant sıkıntı, Burant sıkıntı.
Arkadaşlar.
Bunlar problemli olanlar. Oğuz koş kanka. Durma Oğuz hiç. O.
Birbirinizi korumaya oynayın.
O girin abi içeri, oradan U atabilirsiniz. Girin oraya.
Bana yardım lazım.
Arkandayım kanka ben senin.
Arkam çok kalabalık benim. Be ben, ben düştüm. Oğuz ekstra yıltın olduğu yerdeyim kanka ben.
Evet. Bir saniye. Aklıma bir fikir geldi.
Önde bir tane daha var.
Adaş.
Adaş diyorum ben.
Bir saniye. Kanka düş.
Hayır düştüm.
Mü? Aa ya şu Endermite'lar ne kanser.
Hayda.
Alamıyor musun o şeyi?
Aa.
Helal.
Kalkın ayağa. Kalk ayağa.
Geldim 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 geldim.
Oğlum bu ne? Yok abi yok. Aa, ben gene düştüm.
Dur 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 bekle bekle.
Ort şeyin altındayım. on sekiz zombi var alırsınız.
Baby. Kanka adaşı kaldırmalıyız. Perkleri gidecek.
Bir dakika.
Evet ya.
Kanka adaşı kaldıracağız da sen bir gör. Üç kişi çok.
Of ya.
Aha.
Arkadaşlar.
Ada, adaşı doğru koy.
Ben düştüm. Kanka almanız lazım. Hadi. on üç zombi kaldı.
Kanka çok hızlılar.
İki kere fast revive yaptık. Beni, beni kaldırmaya gelsin biri, diğeri oyalısın.
Ben ölürüm.
Adaş sen. Adaş gel. Adaş gel.
Yerini söyle.
Kanka şeydeyim. O ekstra yıltın orada gördün. Aynen.
Tamam düştüm.
Kaldır. Adaş beni kaldır. Beni kaldır.
Hadi.
Sonra git. Baby'ye heal ver. Baby'ye heal ver şeyden.
Tamam kalk.
O arkandaki makineden. Baby'nin perkleri gidecek.
Hangisi?
Kanka sağ tıkla ortadaki altın elma.
Tamam geldim. Round yirmi dört. Oh be.
Tamam.
Uh.
Yok. Yok Baby'nin kanka silahları perkleri gidecekti.
Ah.
Benim her şey giderdi. Ben var ya direkt bıçak silah dönerdim.
Kanka bir tık zordu.
Hadi hadi tryhard. O double gold süper kanka. Bak o makineden takım arkadaşlarınızı canlandırabiliyorsunuz, unutmayın.
Beyler bu endermenler sıkıntı yaratıyor bir tek ya.
Çok hızlılar ya.
Bir de yerde endermitler oluyor kanka bak minik. Onlar da sıkıntı.
O zaten sıkıntı.
Oğlum oğlum.
Oğuz orada koş kanka. Dön etrafında, sıkıntı yok.
Kanka yarım kalp. Kanka neye vuruyor ben onu anlamıyorum.
Endermitler var yerde, onlar çok vuruyor.
Ben kalkamayacağım ya. Bitti kanka.
Dur kanka bir dakika.
Kanka elli üç zombiden koruyamayız ya.
Deneyeceğiz deneyeceğiz. Bekleyin. Bu kadardı beyler.
Öldüm.
Ya.
Yok kanka ya. Üç kişi olmuyor ya.
Kaç yaptık?
Uh.
On your own.